Ben nereden gideceğimi şaşırdım vallahi. İstanbul'a geldim. Şeyden Esenler Otogarı'na indim. Ondan sonra Esenler'den Merter'e geldim. Merter'den Beylikdüzü'ne geldim.
Unuturum ben şey video alsam olur mu?
Olur olur, kart da alabilirsin abi. Burada kartımız da var.
Rabia'nın bir şey yazmış.
Bu şapkalar ortalama fiyatı 600-800 lira. Bunlar bir benzeri daha yok. El yapımı şapkalar. Demin telefonda çekmiştim de kameramın şarjı bitmişti. Onun için tekrar geldim. Kamerayla çekiyorum. Bunun görüntüsü daha güzel. Kameranın görüntüsü.
Eyvallah. Fiyatı ne peki şimdi şapkanın?
Toptan mı soruyorsun abi? Toptan fiyatları şu modellerde 9,5-10 dolar civarına geliyor. Yani şöyle söyleyeyim ama sana uygun tabii.
Top
Uygun bir rakam. Bu piyasaya yeni şu an hani giriyoruz öyle söyleyeyim. Daha girmedik ama bizim hedefimiz yurt dışıydı zaten. Sonradan bazı şeyler gelişti. Yurt içinde de olsun istedik. Onun için mağaza satışımızda da zaten adet fiyatları 800-900 lira bandında satışı var normal satışımız.
Peki şimdi üniversitenin store'unda satılacak da şu şekilde çılgın farklı farklı şeylerden koyup ama sonuçta herhangi bir yerinde üniversitenin şey olması lazım.
Hı hı.
Onu nakış yapıp ondan sonra sen üzerine.
Şöyle yaparız. Ha.
Evet öyle yapıp ben de şimdi onu Öyle bir şey yapmamız lazım.
Öyle. Yani yine el yapımı oluyor. Yine kişiye özel. Her çeşit, yani şundan ben 10 tane de yapsam alan kişinin elindeki bir tane yine ona özel olacak.
Bir tane alalım kart.
Aynısı yok çünkü bir tane.
Tabii canım, aynısı olması mümkün değil.
Bu düz beyaz bir tişört değil çünkü hani farklı farklı aynısı olsun.
1000 tane üniversitenin logosunu yapıp ondan sonra sen üzerine farklı farklı şey.
Aynen öyle.
Tamam anladım.
O şekilde olur.
Daha güzel olur. Her alan farklı farklı.
Tabii ki aynen.
Aynısını almak istemezler.
Yani
Böyle çok güzel olur bu. Tamam.
görüşürüz.
Ahmet Bey değil mi? Ahmet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Art Plus onu söyleyeyim.
Art Classic.
Kamera çek.
Biraz şey olabiliyor, logodan dolayı okunmuyor.
Alışınca fark etmez. İyi günler. Onlar böyle özel şapka yapıyorlar. Tabii fiyatı fazla ama parası olan böyle değişik bir şey arayanlar alırlar yani.
Gel bakalım.
Ben şuradan inmiştim, rastgele buluyorum ha. Yoksa kayboluyorum. Gene çıkayım oradan. Toplanıyorlar. Ha burada şey. Bak tık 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 atıyor.
Çok güzelmiş.
Yani bu her türlü ürüne geliştirilebilir bir sistem.
UV makinesini boşuna aldım.
Pet printer.
Yani UV'den çok şikayet var.
Ama bu tek renk değil mi?
Bu tek renk evet ama diğer makinalara da sistem uygulanabilir. Mesela bu otomasyonu koy, 4 renk var, 2 renk var. Bu.
Burada 4 renkli var.
Kapaklara baskı yapıyor şimdi. Bak şuna I love you basmış. Bu da bu uzun baskı yapıyor. Bu seramik tabaklara baskı yapanlardan işte.
Hayır hayır. Koyacaksın buraya.
İsmini unuttum bunların. Ben Murat Kaçar. Şu şeyden ulan çalışmıyor <laughs> yürüyen merdiven. Bayağı da uzunmuş lan bu merdiven. <laughs> Yukarıdan görüntüsü böyle. LED ışıklardan şey ekran parlıyor, ışıklar. Dalgalanıyor. Aslında böyle büyük böyle baskı merkezleri olsa, dükkanlar böyle olsa ne güzel olur değil mi? Bunlar hep kalıcı olacak. Baskı isteyen gelip yaptıracak baskıyı. Ulan merdivenden çıktım, nefes nefese kaldı değil mi? <laughs> İyi mi? O Taç Mahal nerede ya? Gidin bir daha isteyeyim. Taç Mahal'imi ver bana diyeceğim. Burada değil.
Bunlar etiket kesme makineleri. Plotter da kesiyor etiket.
Aşağıda sepetinde.
Ama bunlar tabaka tabaka olarak kesiyor. Sormuştum bir yerde fiyatını. Şu Printech'te sormuştum galiba. Bunlar toplantı yapıyor. Heh, benim malzemeleri toplamışsın, ver bana abi hepsini. <laughs> Yok yok, şaka yaptım, sağ ol, teşekkür ederim. Aldın mı daha önce? Hepsini verseydi alırdım ama. O abi hepsini verseydi alırdım. İki tane verince yok dedim, şaka yaptım, almıyorum. Ben sola gideceğim. Taç Mahal'i arıyorum. Fotoğraf çekiliyor. O aşağıdaki Çinli kız güzel yalnız. O WhatsApp numarasını alan değil, o normal YouTube abonesi yaptığım kız güzeldi. Kadın yani, kız değil. Şeyi arıyorum, Taç Mahal'i, kayboldum diye.